Merhaba takipçilerim, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber evimizde güzel şöyle iki çeşit farklı meyveden pestil hazırlayacağız canlarım. Lafı fazla uzatmadan hemen tarifimize geçelim. Burada bir kilo anjelika eriğimiz var. Güzelce tertemiz yıkadım. Aynı şekilde burada da bir kilo şeftalimiz var canlarım. Bunları da iki suyla güzelce yıkadım. Şimdi ilk önce bir meyvelerimizi ayrı ayrı tencerelerimize doğramakla başlayalım. Ve daha sonra da şekerini hemen tenceremizin içine meyvelerimizi koyduktan sonra şekerimizi üzerine serpip her bir tenceremize yarım su bardağı suyumuzu ekleyip ocağa koyup hemen kaynatmaya başlayacağız. İlk olarak şöyle şeftalimizi doğrayalım. Gördüğünüz gibi canlarım, meyvelerimin tamamını doğradım. Şimdi şekerini dökelim. Şöyle anjelika eriğimiz için bir su bardağı şeker kullanıyorum canlarım. Şeftalimiz için yarım su bardağı şeker. Siz şeker miktarını da damağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Burada da bir su bardağı suyumuz var. Yarısını şöyle eriğimizin yarısını da şeftalimizin üzerine gezdiriyorum ve tencerelerimizi ocağa alalım. Kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra da el blenderıyla güzelce çekip hemen tepsilerimize dökeceğiz.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi şeftalimi ve eriğimi güzelce pürüzsüz olana kadar el blenderından geçirdim. Şimdi tekrardan ocağımın altını yakacağım. Bir üç dört dakika kaynatacağım canlarım. Bakın şöyle iç içinde meyvemizin hiçbir kabuğu kalmadı. Bakın tamamen pürüzsüz oldu canlarım. Siz dilerseniz kayısıdan, başka türlü sevdiğiniz meyvelerden de bu pestillerimizi yapabilirsiniz canlarım. Bakın çok güzel oldu. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Dediğim gibi hemen bir üç dört dakika tekrardan kısık ateşte kaynatıp hemen tepsilerimize dökelim. Kaynattığım tencerelerimi ocaktan aldım. Şöyle tepsime yağlı kağıt serdim canlarım. Şimdi eriğimizin bir miktarını şöyle kepçemizle yağlı kağıdımızın üzerine gezdirelim. Çok kalın da dökmeyelim. Çabuk kuruması, kuruması için şöyle biraz ince olsun canlarım eriklerimiz, kays, pardon şeftalilerimiz. Gördüğünüz gibi canlarım, yağlı kağıdımın üzerine yapmış oldum eriğimizi. Şöyle güzelce incecik bir şekilde yaydım. Şimdi sıra geldi diğer tepsimize de aynı şekilde şeftalilerimizi yaymaya. Bakın şöyle tepsimi aldım elimin altına tekrardan. Yağlı kağıdımı da yine serdim. Şimdi bir miktar şeftali marmelatımızdan şöyle tekrardan yağlı kağıdımın üzerine yayıyoruz.
İki tepsi e, pestilimi yaydım canlarım. Birisi erik, birisi de yine şeftali. Şimdi burada tenceremin geri kalan pestilinin içerisine şöyle e, dört yemek kaşığına yakın ceviz var. Şöyle tencereme ekledim cevizimi. Güzelce karıştıralım. Geri kalan tepsilerimi de cevizli yapacağım canlarım. Siz dilerseniz kuruduktan sonra da e, pestilinizi kuruttuktan sonra da ceviz, fındık, fıstık dilediğinizi, dilediğinizi içine koyup sarabilirsiniz. Tekrardan tepsime bir miktar yayıyorum canlarım. Pestillerimizi güneş gören, hava alan, güzel hijyen, e, börtü böcek gelmeyecek yerde kurutalım. Bakın bunlar da cevizli oldu. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim, bütün pestillerimin tamamını tepsimin üzerine yağlı kağıt koyup ve ince bir şekilde tamamını yaydım. Şimdi e, balkonuma götürüp koyacağım hepsini. E, balkonda çok çabuk kuruyacağından dolayı balkonda kurutacağım. Sizler de güneş gören, e, hava alan bir ortamda pestillerinizi kurutun. Bakın çok da güzel oldu. Buradakiler cevizli olan. Buradaki şeftalimiz, içine ceviz katmadım canlarım. Siz dilerseniz kuruttuktan sonra da içine cevizi koyup ya da fıstık, fındık neyi seviyorsanız onu koyup o şekilde sarabilirsiniz. Şimdi götürelim, güneşin önüne koyalım ve pestillerimizi kurutalım. Gördüğünüz gibi canlarım, pestillerimiz tamamen kurudu. Dilerseniz hemen artık dilimleyerek güzelce saralım. Hepsini tek tek kızım sizlere gösteriyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Tam bir buçuk günde kurudu canlarım.
Aslında bu işi gündüz de yapabilirdim ama işim çoktu, acele etmedim. Şimdi elim boşken hep beraber artık pestillerimizi güzelce sarıp saklama kabına koyalım. Ve daha sonra da buzdolabında saklayalım canlarım. Dilerseniz şimdi bir tanesini hatta kızım ben gelmeden açmaya başlamış. Bakın şöyle. Şunu şöyle alayım yavrum elimin altından. Bakın kızım şunu zaten başlamış bir taraftan kaldırmaya. Bakın ne kadar rahat kalkmış. Allah nasip ederse haftaya tekrardan pazardan alıp yine aynı kağıtları değerlendireceğim ve bunlara tekrardan e, pestil yapacağım canlarım. Kışa böyle atıştırmalık çayın yanında falan olsun. Hemence yeriz. Bakın hiç zorlanmadan. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesini aldık canlarım. Bakın ne kadar rahat kağıttan sökülüp geldiler. Şimdi dilerseniz bunları kesip hani sigara böreği şeklinde saralım. E, bu yaptığım Angelika eriğinden içine de ceviz koydum biliyorsunuz. Siz dilerseniz e, böyle sararken de ceviz kullanabilirsiniz. Ben elimin altındaki cevizlerimi kullandığım için bu şekilde saracağım canlarım. Bakın şöyle kesiyoruz. Tamamını kestim. Aynı şimdi sigara böreği gibi saralım. Bakın bu şekil tamamını sarıyorum. Karanlık mı çıkıyor anneciğim? Yapımı da çok kolay canlarım. İnşallah sizler de bu tarifimi beğen ve, beğenir ve sizler de aynı şekilde pestillerinizi yaparsınız. Eriğimi sardıktan sonra da şeftalili olan pestilimize geçiyoruz.
Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, pestillerimin tamamını bakın sardım ve böyle tabağıma e, dizdim. Birazdan da güzelce saklama kabına koyup buzdolabında saklayacağım. Artık sizlere de veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.